Ayşenin Marifetli Elleriii YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir mantar yapacağız. Civciv ayağı diyorlar, civciv bacağı diyorlar. Şöyle göstereyim. Her yerde farklı isimlerde olabiliyor. Çok güzel gerçekten, o kadar harika ki ben bunu soğanlı yapmıştım. Bir izleyicim hani soğansız nasıl yaparız diye bana mesaj atmış. Ben de şimdi yaparken söyleyeyim istedim. Bugün arkadaşlar yumurtalı yapacağım. Sade, sadece tereyağı koyacağım içine. Bir de yumurta kıracağız. Kahvaltıya harika oluyor. Şöyle güzelce ocağımızı açtık. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ koydum veya biraz bir tık fazla da olabilir. Mantarınıza göre. Şöyle güzelce karıştırıyoruz. Topraktan topladığımız için arkadaşlar mantarı bol suda bekletiyoruz. Bir 15-20 dakika bekledikten sonra 4-5 defa yıkayacaksınız. Hani içinde toprak olmasın, topraktan gelen bir şey oluşmasın. Sirke döküyorum ben içine. 15-20 dakika beklettikten sonra birkaç su yıkıyorum içime sinene kadar. Böyle zaten canı çok hemencik küçülüyor bunlar böyle. Ocağın altını açtım. Şöyle güzelce kızarsın. Bakın kıymetli izleyicilerim, takipçilerim, bu şekilde sulanması çok normal. Suyunu bıraktı sıcağı görünce. Suyunu çekecek. Eğer çok çok böyle bir mantarınız olursa suyunu çekmezse dökersiniz suyunu. Biraz daha yumuşaya ihtiyacı var. Biraz suyunu çeksin. Tuzunu atacağız. Bu aşamada tereyağı koyacağım.
Tam zamanı toplayın arkadaşlar gördüğünüz yerlerde. Bunun çorbası da oluyor, salatası olur, böreği oluyor. Benim kanalımda var. Civciv mantarın soğanlı halisi var arkadaşlar. Kanlıca var, farklı mantarlar da var. İmparator mantarı. Çeşit çeşit mantar çeşitleri var kanalımızda. Öyle herkes yapmıyor, bilmiyor mantar tarifleri. Bulamazsınız. Benim kanalımda ama hepsi var ve gerçekten de bildiğimiz mantarlar, tanınmış mantarları alıyoruz, tüketiyoruz. İçiniz rahat bir şekilde izleyin, toplayın arkadaşlar. Biraz şu tereyağı kokusu çıktığı zaman yumurtamızı kıracağız. Tuzumuzu atalım. Sadece yumurta kıracağım ben. Başka bir şey koymak istemiyorum. Çok baharat tadını bozuyor. Güzel kızardı. Karıştıracağım. İsterseniz karıştırmadan da yapabilirsiniz. Şöyle kapağını koyarsanız karıştırmadan da pişiyor. Ama ben karıştırmak istiyorum. Oh, mis mis. Çok güzel oluyor. Gerçekten çok beğeniyorum. Kıymetli izleyiciler, tavsiye ediyorum. Bulduğunuz yerde hemen toplayalım, yapalım. Biraz pişsin bu şekilde. Yeterli pişmesi. Şimdi altını kapatalım. Servis tabağıma alalım.
Evet arkadaşlar, servis tabağımızı aldık. Kahvaltıya hazır şu anda. Civciv ayağı, civciv bacağı, artık siz de ne diyorsanız. Bu şekilde bugünkü tarifimiz civciv ayağını yumurtalı yaptık arkadaşlar. Tereyağlı. Ben azıcık üzerine çok az acı olsun diye pul biber atacağım. Atmayabilirsiniz sevmiyorsanız. Ayşenin Marifetli Elleri YouTube kanalında kaldığınız için, beni desteklediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Buhar geliyor. Şöyle aşağıdan tutayım birazcık. Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Yorumlarda yazın. Sizler de nasıl yapıyorsunuz? Neler diyorsunuz? Bu mantarın adı, farklı isimleri de vardır muhakkak. Beni bilgilendirirseniz sevinirim. Bugünkü tarifimiz mutfağımızda yumurtalı civciv ayağımızdı. Hoşça kalın, sevgiyle kalın diyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere.